Farabi, on iki yüzyıl önce öne sürdüğü görüşleri, düşünceleri ve ortaya koyduğu eserleri hala hayranlık uyandıran bir Türk düşünür. Bilimlerin Sayımı isimli eseriyle insanlık tarihinin ilk ansiklopedisini meydana getiren büyük bilgin. sekiz yüz altmış yılında dünyaya gelen Farabi'nin asıl ismi Mehmet'ti. Bilim alanında tanınmaya başladıktan sonra doğduğu kentin adıyla anılır oldu ve bu nedenle Farabi ismiyle ünlendi. Çocukluğu ünlü bir bilginin çiftliğinde geçti. Her sabah çiftliğe geliyor, akşama kadar günlük işleri yapıyor, buna karşılık aldığı küçük ücretle ailesinin geçimine katkıda bulunuyordu. Onun kitaplarla tanışması da bu çiftlikte ünlü bilginin kütüphanesinde oldu. Mantık, felsefe ve matematik bilimiyle ilgili paha biçilmez değerde pek çok kitap vardı burada. Yaşlı bilgin bunların bir bölümünü kendi yazmış, bir bölümünü de dünyanın dört bir yanına yaptığı gezilerde toplamıştı. Yıllar hızla akıp geçer. Mehmet'in kitaplara olan ilgisi gün geçtikçe artıyordu. Ve günün birinde genç adamın hayatının akışı bir anda değişiverdi.
Mehmet.
Derin derin nefes al usta. Her şey yoluna girecek, merak etme.
Ben artık son anlarımı yaşıyorum Mehmet. Bu çiftliği sana bırakıyorum evlat. Kitaplarımı da. Çünkü bu ülkede bu kitapların değerini senden daha iyi bilecek birinin bulunduğunu sanmıyorum. <gasps>
Genç Mehmet'in hayatında yeni bir sayfa açılmıştı artık. Durmadan okuyor, okuyor, okuyordu. En iyi dostları olan birbirinden değerli kitaplarını bir gecede kaybediveren Mehmet, anlatılmaz bir üzüntü içindeydi. Artık yapacak tek bir şey vardı. O dönemin en büyük bilim merkezlerinden olan Bağdat'a gitmek ve bilime olan susuzluğunu oradaki bilginlerle gidermek.
Bağdat'a vardığında doğruca ünlü bilgin Ebu Bekir Serrac'ın yanına gitti. Ünlü bir bilim, dil ve düşünce adamı olan Serrac, kimseye muhtaç olmamak için el emeğiyle geçinen ilginç bir kişilikti.
Demek bilim uğruna bunca yolu teptin. Ama unutma ki Bağdat artık eskisi gibi değil. Hafta geçmiyor ki bir bilim adamı, bir düşünce adamı idam edilmesin. Bilim adamlarının görüşleri arasında öylesine büyük ayrılıklar var ki bu durum halka da yansıyor. Bu yüzden her tarafta kargaşa var. Sultan da bu kargaşaların nedeni olarak bilim adamlarını görüyor. Onları ya tutuklatıyor ya da öldürtüyor. Yerinde olsam tıpkı benim yaptığım gibi bir köşeye çekilir, ortalık duruluncaya kadar beklerdim.
Ama bu imkansız.
Nedir imkansız olan?
Yapmam gereken o kadar çok şey var ki. Okuduğum kitaplardan pek çok notlar almıştım.
Ne gibi notlar?
Örneğin Yunanca'dan yapılan çevirilerdeki hataları düzeltmem gerekiyor. Sonra Aristo felsefesiyle Platon felsefesi arasındaki çelişkileri gidermeliyim. Durum bundan ibaret.
Aristo ile Platon felsefesi arasındaki çelişkileri gidermek ha? İnanılmaz bir şey. Bu yüzyıllardır hiç kimsenin başaramadığı bir iş ve sen bunu başaracaksın demek.
Bir de bilimlerin sayımı adını verdiğim bir eser düşünüyorum. Tarihten coğrafyaya, ruh bilimden mantığa kadar tüm bilimleri içeren bir ansiklopedi olmasını tasarlıyorum.
Ha, ansiklopedi mi? Dünyada bugüne kadar bu alanda yazılan ilk eser. Buna inanamıyorum.
Benim hemen çalışmalara başlamam gerekiyor.
Bu adam ya bir dahi olmalı ya da bir çılgın.
E, hocam,
Efendim?
yıllardır aklımdan hiç mi hiç çıkmayan bir şey var. Kitaplarım, çalınan kitaplarım. Gerçi her birini defalarca okudum ama bana bilimi, düşünmeyi sevdiren o kitapların çok özel bir yeri var kalbimde. Kenarlarına notlar düşmüştüm pek çoğunun. Hırsızların bu kitapları satmak için Bağdat'a getirdiklerini sanıyorum. Şey, hani diyorum ki bir yerde gözünüze ilişirse o kitaplar acaba...
Anladım, anladım. Kitap sevgisinin, kitap tutkusunun ne demek olduğunu bilmez miyim? Dostlarıma bu konuyu hemen haber veririm. Ne yapıp edip onları buluruz. Sen hiç merak etme. İçini ferah tut evladım.
Bağdat'ta küçük bir ev kiralayan Mehmet hemen çalışmaya koyulmuştu. Yıllar süren bu çalışmalar sırasında eserlerini de vermeye başlamıştı birer birer. Yalnızca Ebu Bekir Serraç değil, dönemin en ünlü bilginleri bile bu sıra dışı eserler karşısında hayranlıklarını gizleyememişlerdi. Gerçekten de bu eserlerde öne sürülen görüş ve düşünceler öylesine etkili oldu ki, kısa bir süre sonra felsefe, mantık ve din bilginleri arasındaki görüş ayrılıkları sona ermeye, dinsel mezhepler arasındaki çatışmalar da yumuşamaya başladı. Tüm bu gelişmeler Farab kentinden gelen bu yabancıya da büyük bir ün kazandırdı ve o güne kadar kimseciklerin tanımadığı bu isimsiz bilgin, büyük Türk düşünürü Farabi ismiyle anılmaya başladı. Yüzyıllar boyunca bilim ve düşünce dünyasının en önde gelen isimlerinden biri olarak anılacak olan Büyük Farabi. Ama kazandığı bunca üne, bilim dünyasına yaptığı inanılmaz katkılara rağmen bu büyük düşünürün içinde hala unutamadığı, kalbinden bir türlü söküp atamadığı bir anısı vardı. Çalınan kitapları. Kimlerin elindeydi acaba o sevgili kitapları? Ve günün birinde, hiç beklenmedik bir anda yıllardır aradığı bu sorunun cevabını buluverdi.
Bugün bazı kitaplar geldi efendim. Görmek ister misiniz? İlginizi çekebileceğini düşünmüştüm.
Peki bu kitaplar nasıl kitaplarmış?
Bilmiyorum ama çok ünlü birinin... Im... Aa, tamam hatırladım. Ünlü bilgin Farabi'nin kenarlarına notlar yazdığı kitaplarmış.
Artık altmış yaşındaydı. İnceleme, not düşme, açımlama ve terim üretme düzeyini aşarak mantık, felsefe, müzik ve matematik dallarında kitaplar yazmaya başladı. Hemen her şey hakkında düşünüyor, yazıyor, yazıyordu. Dinsel konular, devlet yönetimi, bireysel mutluluklar, diğer toplumların kültürel mirasları.